Yepyeni bir Antrenör videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yeni bir etkinlik geldi biliyorsunuz. Zaten 8 galibiyete kadar çıktım. Direkt 12 galibiyet yapıp şu görmüş olduğunuz müthiş flamayı alıp bitireceğiz inşallah. Direkt maçımıza geçelim. Bu arada zaten ben bu moda alışığım. Benim kıvılcım hep düşmana çalıştığı için burada kartlarımız düşmandan tarafa geçiyor. Aynı taktiği ben denesem ne yapabilir? Şimdi sağ tarafı saldım. Ne atarsam atayım ona çalışacak çünkü. Oğlum inşallah bak bu beni buradan üçlemez. Üçlerse ben üzülürüm lan. Şöyle sağa doğru çekeyim. İnşallah benim şövalye ondan tarafa geçmiyor. Tamam gitti özellik, güzel. Tamam şu anlık bir şey atmayacağım. İnşallah kolayca üçlerim bu lavuğu. Bir kalp çıktığı an basacağım üstüne de. Evet. Bu arada bu ortadan bassam şöyle prensi de kendi tarafıma çekeceğim. Bak şimdi izle. Hadi artık çek artık. Heh. Gidip kuleye bela olacağız. <laughs> Aa. Ne yaptın aptal şerefsiz? Evet. O prens bir tane oturacak gibi. Oturttu ve de oturttu. Şimdi abi o minyon ölecek zaten, o kalbi alan. Hiç hoş olmadı bu böyle ya. Bunun iksiri yoktur. Bu dev goblin o kalbe giriyor değil mi? Gir artık şerefsiz. Yanından geçiyorsun. Ne yapıyorsun? Orospu çocuğu. Benim dev goblin de dönmüyor hala adamdan tarafa. Oğlum bu sağdaki salaklık ne oluyoruz ya? Sağda bir şekilde kartlar aralarında uyum sağladı, gidiyor geliyor bir şey oluyor ama. İmdat. Mini pek aldın orayı. Alamadın da. Şu bombacı inşallah biz madenciye geçmiyordur oradan. Tamam geçmiyor. Abi bu çok sıkıntı oldu böyle bu. Hiç hoş olmadı bu böyle sanki. Tamam. Sağdaki kalbi alamıyorum. İmdat. Tamam. O iskeletler neden benden tarafa geçmiyor? Öfke de atayım, iskeletler ondan tarafa geçecek şimdi. Geçmedi. Allah kahretmesin geçmedi. Geçin artık. Tamam alev topuyla bu şerefsizin işini bitireyim. Zaten bombacı bitirdi. Bu arada bu sevgi bilmem ne kelimeleri burada geçiyor. Siz de uzun zamandır kız tavlama taktiği istiyorsunuz. Arkadaşlar kızların ruhunu böyle okşayabilmek için söylemeniz gereken bazı sözler vardır. Mesela diyeceksin ki kızlar iltifattan çok hoşlanırlar. Bak şimdi yeni maça da geçelim bir yandan. Diyeceksin ki ya diyeceksin sen işte diyelim ki okul okuyorsunuz. Sen öğrenci olarak buraya gelip hata yapmışsın falan diyeceksin. O da diyecek ki aa diyecek ya. Neden hata yapmışım? Sen sihirbaz olmalıymışsın diyeceksin. O da diyecek ki neden? Sen de diyeceksin ki çünkü sana baktığımda gözlerinde kayboluyorum. Aa kalbi alamadı sağdaki, tamam. Neyse adamın silahşörünü de ona vurdurttum. Bu çok güzel.
Neyse ondan sonra kız da ya işte şapşık diyecek sana. Sen de işte ya mal diyeceksin. Ondan sonra o da işte ya pezevenk bilmem işte ya kahpe adam olmayacak mı sen falan. Onu ayarlarsınız aranızda böyle iltifat sözcükleriyle. Kalbi alması hiç hoş olmadı ama. Bu hiç hoş olmadı. Şöyle alev topunu ona bandırayım. Kalbi ben alayım bu sefer. O şövalye ondan tarafa inşallah geçmez. Bizimkinde de kalp var ya üstünde. Tamam götürüyor bizimki iyi. Götüremiyor. Bizimki bana geliyor. Abi ne bu böyle? Dönme bir daha, dönme bir daha. İyi bari bir daha en azından dönmedi de. Bu biraz böyle bela oldu başıma. Nedir bu ya? Mini Pekka bir tane vur direkt. Sakın ondan tarafa geçme kahpe. Tamam. Vur bir tane. Sağ tarafı bıraktık gibi sanki. Öfkeye bastım, git vur bir tane. Çok güzel. Tamam arkadaşlar ya. O bir kaleyi alsa da ben onun iki kalesini indirdim. Ah ulan o kalbi. Alamadık alamadık. O alacak. Neyse bizde de var bir tane. Bizde artık yok yalnız. Ona bir kart atarsam hataya düşmüş olacağım. Abi yok ya. Kıvılcımla karşılık verebiliriz. Uzaktan vurabiliyoruz ya. Alma şerefsiz, bende o. Tamam aldım ben aldım. O varilin amına koydun götürüyorsun yanında. O öldü zaten artık. Zaten öldürdün bir de sen öldürdün ya. Bu hoş olmadı. Hiç hoşuma gitmedi bu durum. Şöyle ben alacağım bunu. Ben aldım. Pompacı aman diyeyim. Atla artık ha. Çok güzel. Buradan artık bunu artık indirdim sanki. Evet çok iyi gidiyorum. Bir de öfke bassam şöyle. Bu modu normalde ben mod videoları çekmiyordum da yorumlarda gördüm. Abi yeni mod geldi çok farklı. İyi oyundu diyelim biz de. Bu Ahmet'miş bunun ismi iyi. Türk olabilir mi? Olabilir bir ihtimal. Gerçi klan hiç Türk gibi değil lan. Ahmet'e bir bakalım şuradan bir saniye. Ahmet klanı görüntüle. Uluslararası. Erdem, Yusuf. Tamam bunlar Türk herhalde ya. Şuradan da bir şey vardı. Şampiyon kart çıkartacağız. Kalbimin ne kadar da temiz olduğunu göstermek için çıkacak şampiyon kartı şimdiden tahmin ediyorum. Keşiş. Garanti %100. Son kart keşiş arkadaşlar. Son kart keşiş. Evet tamam keşişimizi alıp gideceğiz buradan. Tamam 1500 jeton aldık. Keşişi alıp ya güçlü madenci ya keşiş %100. Evet. Benim galiba kalbim temiz değil ha. Hiçbir tahmini tutturamıyorum. Geçen biri yorumlarda yazmış. Abi sen tahminleri tutturamasan da biz senin kalbinin temiz olduğunu biliyoruz diye. O geldi şimdi aklıma. Geçelim. İki maçımız kalmış. Müthiş planımız var. Karşımızdakinin ismi inşallah Türk değildir. İnşallah Türk değildir. Böyle bizden biri bu ismi koyarsa çıldırırım.
<laughs> Mega Minyon'u bizim tarafa geçireceğim. Yalnız o PK hiç hoş olmadı öyle ya. Şimdi Mega Minyon geçeceksin bizden tarafa gülüm. PK'yı yalnız bıraktık da hayırlara gitsin. <clears throat> Hayırlara gitsin. Şu bir PK'yı bizim tarafa çekeceğim şimdi, izle. Vurma yalnız. Yalnız vuruyorsun da hiç hoş olmuyor. Şöyle keşke öfke atıp alabilsem o kalbi be. Hayır, o PK gene gelecek bana doğru ya. Bu olmadı. Bu hiç, hiç hoş olmadı bu. Kıvılcımla ikisine birden vururuz gibi. Koçbaşı da hızlanıyor. Allah kahretmesin. Kıvılcım vur piç. Vur. İyi bari bir tane vurdu. Da o soldaki kalbi alamayacağız. O mini PK'yı bana çevirirse ben ne yapacağım? Alev topu atsak falan. Alev topu atsak nasıl olur? Allah kahretmesin, rezillik çıkacak orada. Tamam, o bombacı bana çok bela olmaz. O PK'yı da bir sürü oyalar gibiyiz. Mega Minyon yalnız benden tarafa dönmesi gerekiyor. Neden o kadar oyalanıyor ki orada? Abi bu çok garip bir mod olmuş bu ya. İmdat. 3 taç yiyor gibiyim. Abi artık hadi be. Aa, benim bu dev goblin vuruyor. Ah be. <laughs> Aşk isimli birinden 3 taç yiyeceğim ve keşke elimi kolumu sikeyim. Tövbe estağfurullah. Zaten bu mod falan bu. Bu mod falan değil lan. Her gün oynadığımız bu zaten. Ben Kıvılcım hep bana düşmandı zaten. Yok abi, bunu siktir edeceğiz. Biz kendi hatamıza çıkacağız. Mega'yı adam yerine falan koyacağımız yok. Al bu fişekçi de nereden bu başıma gene bu hastalık? Nereden gene bu hastalık? Gene bu illet nereden başıma sarıldı ki benim? Niye bileyim. Sağda gene benim kart mı bana doğru geliyor? Neyse solu savunalım abi. Sağ siktir et. Baksana. Şu iki salak arasında anlaşıyor bir şekilde. Ben bu durumdan biraz da rahatsız oluyorum ama. Mini Pekka bizim tarafa geçmesin diye Kara Prens'i öldürdü.
Minyonlar alın o kalbi. Lan alsanız ya salaklar ha. Bak adam bu. Adam bu. Allah kahretmesin. Kimlerle bizi eşleştiriyorsun oyun? Allah kahretmesin. Bu bizim dengimiz mi? Lanet olsun. Korkunç. Bombacıyı da fazla önden sanki. Yok abi, tüm sinirden amımıza koyduracağız biz, belli oldu. Tövbe estağfurullah, bu video da çok küfürlü oldu. Sirroğla yenilirsem de silerim amına koydum. Ağlayasım geliyor bu tarz adamlarla mücadele edince. Hani bu dengemiz değil, asla değil ya. Bir de bunun şövalyesi gene dönecek şimdi. Neyse abi, kendi aralarında anlaşıyorlar. Salmak lazım. Bana dönmeyin ya. Siktirin gidin. Ben istemiyorum ama. Nereye geliyorsunuz ama, istemiyorum ya ben. Benim mini PK bunlardan tarafa geçmeyecek değil mi? İyi bari. Yok abi, şimdi ne yapacağım mesela? Ne atarsam atayım bana dönüyor buradan. Anlatabiliyor muyum? Kıvılcım atalım. İyi bari aldım. Kıvılcım vur be. Şuradan gidiyorum. Bizim minyonlar neden intihar etti orada? Allah'tan korkun ya. Neden böyle bana karşı salak salak ediyorsunuz ki siz kendinizi? Neyse, bu aptalı üçleyeceğim herhalde. Bu mücadeleyi fullleyebilmek de biraz sıkıntı ha. Adam gibi bir deste bulmak lazım. Full uzaktan vuran kartları doldurmak lazım. Bu kıvılcım, fişekçi falan filan. Evet. Ulan 27.000 jeton olmuş ha. Şu flama için çekiyoruz şu eziyeti. Şuraya bak. Abi ben bilmiyorum da bu mücadeleyi tekte bitirmek mümkün değil. Yani çok garip bir olay. Sırf bomba buna geçmesin. Bak şimdi mesela ben buna ne atayım abi? Atabilecek kart yok yani, anlatabiliyor muyum? Kart geçecek de ondan sonra şu an beni PK yapsam benim kuleye vuruyor mesela. Hani gariban oyun işte. Al. Prensi aldı götür. Prens dönüp ona bir tane vuracak şimdi hızlıyken. Evet al işte orospu çocuğu oyun ya. Boşuna mı ben? Ben yalan mı söylüyorum arkadaş? Hadi gel bakalım. Kiminki daha büyükmüş, gel. Gel gel. O dev goblin bize dönecek değil mi bir kere? Dönse de cadıyı orada bir kere vurur. Yani şu an iyiyiz sanki şu an. O kalbi keşke alsaydım.
Gel şimdi. Gel şimdi düğün başlasın, gel gel. Gel sen biraz mutlu ol. Kalbi alayım. Öfke basmaya pek gerek var mıydı? Aslında bizden tarafa geçecekti iskeletler var ya, öfkeyi biz çok boş bastık. <clears throat> Buradan 3 taca bile gelir. Bunu salmayalım. 208 vuruyor musun? Aa bak kaç vuruyor arkadaşlar bakın. Rezillik çıktı orada. Oyun ne yaparsın lan mesela? Öfkeyle birleştirince bakalım bu amına koyduğumun Çinli oyunu beni nasıl tutacak çok merak ediyorum. Bilerek 207'ye ayarlamışlar 11 seviye alev topunu. Bu bilinçli. Ben sinir oldum kardeşim bu adama. Abi bu mücadeleyi bu arada tekte fullleyemedim. İkincide fullledim. Royal Pass olduğu için zaten ben taş vermeden tekrarlayabiliyorum. Bu arada Royal Pass'i 250 TL'ye almak istiyorsanız bıraktığım linkten alabilirsiniz açıklama kısmından arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Bakın flama bu. Yani bunun için mücadele ettik. Ben bunu kullanmayacağım bile. Hani insanlar istiyor bu modu oynayalım diye. Zaten benim kıvılcım, ben hep oynuyorum bu modu. Benim kıvılcım hep düşmana çalışıyor. Balıkçı düşmana çalışıyor. Yapması gerekeni yapmıyor. Bu mod sadece daha açık olmuş böyle hani. 27.000 para burada çok iyi lan. Şuradan şunu alalım. Tamam neyse sonra bunlara bakalım. Şu evrim parçacığını da alalım bir tane yeterli. Şimdi arkadaşlar evet. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.